Benim adım Joanna.
Yes. Evet, herkese günaydınlar arkadaşlar. Umarım sesim güzel geliyordur. Şu anda saatin burada kaç olduğunu lütfen tahmin etmeye çalışın. Güneş tepede, neredeyse öğlen olduğu gibi gözüküyor.
Yo, what's up, bro?
Привет, как дела?
Good, bro. Все нормально, ты как?
Тоже нормально, как обычно.
Alhamdulillah.
Elhamdülillah. Evet arkadaşlar, güneş şu an havada. Burada çok garip doğa olayları yaşanıyor gerçekten ve ben uzun zamandır video çekmiyorum. Yataktan yeni uyandım. Uyandığım gibi dedim biraz yürüyüş yapayım, hem biraz da konuşmuş olurum. Şimdi futbol sahasının etrafında birkaç tur atmak istiyorum. Bu sırada da konuşacağım. Vallahi yeni uyandım arkadaşlar. Tipim çok tipsiz, kusura bakmayın. Evet, yaklaşık olarak bilmiyorum, en son Moskova'dan geldikten sonra video attım diye hatırlıyorum. Moskova'da da bir video çekmiştim ama onu editlememiştim. O yüzden paylaşamamıştım. Bugün de, hatta bugün değil de sabah okulumun son gününe gidiyorum. Artık hazırlık fakültesini bitirdim arkadaşlar. Ayın 17'sinde sınavımız olacak. 17'si ve 19'unda. 17'sinde 3 tane sınav, 19'unda da 2 tane sınav olacak. Hangisi tam olarak hangi sırayla olacak bilmiyorum ama dilimizi ölçtükleri bir sınav olacak. Zaten bunun daha önce benzerine A1 düzeyinde girmiştik. Evet, birazcık şimdi size bu 3 ay içerisinde neler oldu biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Bu arada etrafı göstereyim. Bunun gibi bir sürü yurt var arkadaşlar. Ben birinci yurtta kalıyorum. Yurdumdan çok memnunum. Burada ikinci yurt var. Genelde burada yabancı vatandaşlar kalıyor. Benim yurdumda full Rus var. Bu çok güzel bir şey. Bilmiyorum daha önce söylemiş miydim? Büyük ihtimal söylemişimdir ama burada yurtlar kız erkek karışık oluyor. Türkçeyi bile unuttum. Tipim çok tipsiz bu arada. Evet. <clears throat> Kolum yoruldu arkadaşlar ya. Evet, etrafı biraz şöyle göstermek istiyorum. Burada gece herkesin çıktığı alanlar var. Kışın gerçekten hiç kimse çıkmıyordu. Yani çıkıyordu da çok nadir çıkıyordu. Arkadaşlar şu an resmen ben şortla geziyorum. Yaklaşık bir aydır burada yaz var. Hava 30 derece, 35 derece falan. Ve şöyle bir şey var. Ben Rusya'ya ilk geldiğim zamanda saat 3'te hava kararıyordu arkadaşlar. Saat öğlen 3'te hava kararıyordu. Böyle bir şey vardı. Ve hava sabah saat 10'da falan aydınlıyordu. Şu an burada arkadaşlar saat 6'yı 4 geçiyor.
Yani sabah 6'yı 4 geçiyor. Hava sıcacık, güneş neredeyse yarıya gelmiş. Çünkü arkadaşlar burada güneş gece 2.30-3'te doğuyor. Ve kaçta batıyor onu da söyleyeyim hemen. Saat 11'de batıyor. Saat 11'e kadar, gece burada saat 11'e kadar her yer aydınlık. Öyle bir şey var. Çok garip hava durumları yaşanıyor. Bir gün bir kar yağıyor, bir gün bir kar yükseliyor, kar yağmıyor, yerdeki kar yükseliyor. Çok değişik. Evet, göstereyim, burada basketbol ve voleybol sahası var. Genelde burada birbirimizi yediğimiz için artık günler falan asıldı. Mesela 18.06 voleybol, 19.06 basketbol günü olarak falan geçiyor. Evet, birazcık etrafı göstereyim. Daha önce yurt turu yaptım mı bilmiyorum ama belki yurt turunu sadece özel olarak yaptığım bir video gelebilir. Burada barlar var. İşte kaslarınızı geliştirebileceğiniz, boks torbasına yumruk atabileceğiniz bir şey var. Arkadaşlar bunda çok güzel bir anım var. Kışın buna ben bir kere yumruk attım. Kışın. Tek başımaydım herhalde. Tam hatırlamıyorum. Yanımda biri var mıydı yok muydu? Bu arada işte burada hareket yapabileceğiniz yerler falan fistan var. Çok şey yapmayalım. <clears throat> Bir kere ben ona kışın arkadaşlar sertçe bir vurayım dedim. Allah'ım, hiç daha önce de kontrol etmedim. Elimle bir vurduğum, elim böyle şişti. Elim böyle yumruk, iki tane kemiğimin arası gerçekten şişti. Normal bir şişlik de değildi yani. Niye şişti? Çünkü içi buz tutmuş arkadaşlar. Yani kar yağmış, yağmur yağmış, içindeki her şey buz olmuş. Çok sertti. Öyle bir şey vardı. Öyle bir elimi kırma anım oldu burada. Etrafı göstereyim. Burada salıncaklar var arkadaşlar. Gece biz full buradayız yani. Full Ruslarla burada haşır neşir olmaya çalışıyoruz. Burada salıncaklar, hamaklar var. Oradaki hamaklar bence daha güzel. Orada da hamaklar var. Bilmiyorum, daha önce gösterdim mi? Burada masa tenisleri var. Full masa tenisi oynuyoruz. Bunlar sürekli dolu oluyor. Özellikle gece çöktüğü zaman sabaha kadar burada adam oluyor arkadaşlar. Saat 11'de özellikle yoğunluk başlıyor. Gece çöktüğü zaman sabaha kadar gerçekten burada adam oluyor. Dün de buradaydık zaten. Etrafı biraz daha göstereyim. Çok geniş bir yer burası. Yani göster göster bitmez. Burada başka yurtlar var. 5. yurt var arkadaşlar burada. Orada 4. yurt, orada 3. yurt var. Şurada da bizim hazırlıktaki öğrencilerin girdiği fakülte var. Podgotovitelny fakültet olarak geçiyor. Общественный Center olarak geçiyor aslında. Kimler oluyor orada? Bizim gibi hazırlık öğrencileri oluyor. Konferans salonları oluyor. Okulun düzenlediği bazı toplantılara katılan öğrenciler falan fistan oluyor. Evet, bunlar çok önemli değil. Bugün zaten okula gideceğim. Okulumun son günü. Video ne kadar uzunlukta olur bilmiyorum ama sabah dedim ki bir böyle bir dışarı çıkayım. Bir de ödevim var arkadaşlar. Ödevi son ana bırakan vatandaş benim. 2 gün tatildim. 2 gün boyunca ödevi yapmadım. Saat şu anda 6-7 geçiyor ve ödevimi yapmam lazım. 2 tane pismo yazmam lazım. Pismo'da mektup oluyor. Burada öyle bir şey var. Sürekli mektup yazıyoruz arkadaşlar yani. Benim özellikle komşum diyeceğim artık. Çünkü Rusça'da sosyal olarak geçiyor arkadaşlar. Mesela Türkçe'de komşum dediğiniz zaman aklınıza ne gelir? Komşum. Benim evimde değil ama benim evimin yanında yaşayan kişi benim komşumdur. Veyahut benim dairemde değil, benim apartımda değil, Benim apartımın dışında yaşayan kişi benim komşumdur. Ama Rusya'da böyle bir şey yok arkadaşlar. Rusya'da oda arkadaşını komşum olarak adlandırıyorsun. Böyle oluyor. Evet. Ne diyordum unuttum ya. Ha, benim komşum arkadaşlar, Emir yani. Sürekli mektup yazıyor. Onların bir öğretmeni var, Klava diye bir tane kadın. Sürekli sürekli pismo ödevleri veriyor. Ve artık çocuk yaza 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 herhangi bir konu kalmadı yani. Yazabilecek başka bir konu kalmadı. Çünkü yazdığımız zaman hem Kiril alfabesiyle yazıyoruz, hem elimiz el yazısına alışıyor, hem hoca yanlışlarımızı düzeltiyor. Bir dahaki olduğu zaman o yanlışları tekrardan yapmamaya çalışıyoruz. Pismo'nun böyle güzel bir katkısı var ve bize diyor ki mesela 15 tane cümle veriyor. Diyor ki sizin diyor Rusya'dan bir arkadaşınız ülkenize gezmeye gelecek diyor. Onlara gezilebilecek yerleri, ne kadar kalacağını falan fistan bunun açıklamasını yapın diyor. Siz bunları yavaş yavaş açıklamaya başlıyorsunuz. Orada zaten anlatmanız gereken şeyler konu başlığı olarak veriliyor. Evet, anlatmanız gereken şeyler orada konu başlığı olarak veriliyor. Siz onları yazıyorsunuz. En sonunda diyor ki 5 tane arkadaşınıza soru sorun falan filan. Bunun gibi şeyler. Arkadaşlar buraya ilk geldiğimde Rusçamı zaten biliyorsunuz hiç yoktu. İlk geldiğim gün otelde resepsiyonda bir tane kızla karşılaşmıştım. Onu videolardan falan bulabilirsiniz. Gerçekten hiçbir şey bilmiyordum. Çok kötü bir histi. Ağzınız böyle tutukluluk yapıyor. Yanınızda biri var ve konuşamıyorsunuz. Bu gerçekten çok kötü bir histi. Bu arada etrafı göstereyim. Burada futbol sahası var. Genelde burada her gün bir sürü insan futbol oynuyor burada. Voleybol oynayan var. Her şeyi oynayan var. Koşan var. Onu yapan var. Bunu yapan var. Bir de spor salonu var arkadaşlar. Eğer bugün spor salonu açıksa spor salonuna da gidebilirim. Dün çünkü kapalıydı. Bize link gönderiyorlar. Linkleri dolduruyoruz ve doldurdum. Örnek veriyorum. Günde 3 tane seans oluyor. 6.30, 8.30 bir de 10 seansı oluyor. Siz bu üçünden birine isminizi yazdırıyorsunuz ve o saatte gidiyorsunuz. Çok fazla dolu olmaması için. İlk yazan 25 kişi falan alıyorlar. Evet, orada da bir spor salonu var. Neyse, bayağı konuştuğumu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi eve gideceğim. Yurduma tekrardan döneceğim. Biraz hem hava almış aldı. Biraz hem hava almış oldum. Güzel oldu. Güzel oldu. Bakın burada da havuz var. Havuza da gittim. Havuz korkunçtu ya. Gerçekten havuz niye korkunçtu? 5 metrelik falan havuzdu arkadaşlar. Korktuğum şeyi söyleyeceğim şimdi. Gözlüğüm yoktu. Niye normalde korkmam. Altı metal de havuzun. Garip gözüküyor. Gece saatlerinde falan gittim. Çok aydınlatması olmayan bir havuzdu. Ve havuzu normal mesela dikdörtgen bir havuz düşünün. Ortası böyle 5 metre, yanları 2'şer metre, son kulvarları 2'şer metre ve havuza indiğiniz zaman arkadaşlar, hani örnek veriyorum. Dikdörtgen bir yer düşünün. Dikdörtgenin herhangi bir yerinde durduğunuz zaman altına indiğinizde daha altına da gidiyor havuz. Orası gözükmüyor. Orası gözükmediği için, kapkaranlık olduğu için o havuzdan bir tık korktum ve gözlüğüm yoktu. Görmeyi çok istedim.
Zaten bir kere gittim. Çok, çok para verdik ya. 600 ruble falan verdik. Yani buraya göre bence pahalı bir havuz. Ama derseniz ki ayda bir defa giderim falan fistan, okey, güzel. İçinde saunası da vardı. Saunası mükemmeldi. Neyse, ben çok konuştuğumu düşünüyorum arkadaşlar. Video çok uzun tutmak istemiyorum. Bir de bunun montajlaması olacak. Uzun zamandır konuşmamışım. Çok fazla katta atmak istemiyorum. Bugünkü planı söyleyeyim. Çok bir plan yok aslında. Şimdi eve gidip ödevlerimi yapacağım. 2 saat içinde yemek yiyip duş alıp okula gitmem gerekiyor. Son 2 dersim var. 2 dersime giriyorum. Ondan sonra Rus bir tane arkadaşımla birlikte şehirde onun bir evrak işleri falan var. Geldiğimizden beri arkadaşlar evrak işleriyle uğraşıyorum. Vallahi bıktım, uğraştım, bıktım, usandım yani. En azından ben kendi işlerimi bitirmiştim. Onun işlerini birazcık halledeceğiz. Silins numarası falan alınması gerekiyor ona. Çünkü yabancı öğrenciler için artık sim kartları ne kullanabilmemiz için bazı şeyler yapmamız gerekiyor. Evet, çok güneş var ya. What tak what. Ha, birazcık Rusçam hakkında konuşayım arkadaşlar. Gerçekten kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Mutluyum, sonuçta mutluyum. Bir ara dedim ki internette karşıma Reels olarak bir Fransızca bir şarkı çıktı. Ya dedim ben bu şarkıyı anlasam nasıl güzel olur. Çünkü Fransızca şarkılar bilmiyorum daha önce duydunuz mu ama gerçekten kulağa çok hoş geliyor. Ve dedim ki Fransızca kaç ayda öğrenilir diye internette bir ananı. Ah! O neydi abi? Sen git başka yerde uç, gözünü seveyim ya. Evet, bir böcek geldi. Bu arada buranın sıkıntısını söyleyeceğim. Arkadaşlar çok fazla sinek var. Sineğe burada kamari diyorlar. Kamari, Kamarov. Mnogo Kamarov. Gerçekten özellikle belli saatlerde çıkıyorlar. Saat 11 ile 12 arasında gece çıkıyorlar. Ve sabaha doğru havanın aydınladığı zamanda çıkıyorlar. Çok fazla sivrisinek var. Her tarafımı yediler. Emir'le odada böyle ölüyorduk bir gün. Çünkü biz 12. katta yaşıyoruz. Hayvanlar onu... Arkadaşlar babam cuma mesajı göndermiş. Dedim herhalde acil bir şey var, o yüzden kestim. Her neyse 12. kata kadar orada nasıl 12. kata kadar nasıl kanat çıkmış onu çok merak ediyorum. Biz odaya bir gün girdiğimizde tavana bir baktık böyle 30-40 tane sivrisinek var. Abartısız söylüyorum böyle. Tavanda nokta nokta sivrisinek var arkadaşlar. Çok fazla. Kolumuzu, elimizi, ayağımızı, her yerimizi yediler. Şu an vücudumu göstersem inanamazsınız. Ve çok lezzetli bir çocuğum herhalde. O yüzden yediler.
Aldım verdim ben seni yendim, eline de verdim. Artık yeter.
Her neyse. Sonra biz dedim ki Emir bizim bir böcek ilacı almamız gerekiyor. Sonra ben bir böcek ilacı aldım. Arkadaşlar odaya biz bir sıktık böcek ilacını. Patır patır hepsi düştü. Allah'ım rahatlatıcı video gibiydi. O gün o kadar rahat, o kadar rahat uyuduk ki. Ama yine dışarı çıktığımızda, odamızda ne kadar olmasa bile dışarı çıktığımızda bunlara maruz kalıyoruz. Çok fazla değişik canlı var. Yanımdan uçan geçen falan, onları zaten görmüşsünüzdür. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. En son sanırım Rusçamdan bahsediyordum.
Arkadaşlar Rusça'da kendim artık ilk geldiğim zamana göre çok rahat hissediyordum. Evet, bu Fransızca şarkıdan da bahsediyordum. Fransızca dedim ki herhalde Rusçadan daha kolaydır. Çünkü arkadaşlar Rusça en zor dillerden bir tanesi. Abartısız söylüyorum yani. Böyle bir saçmalık olamaz ama mantığını çözdüğünüz zaman gerçekten her şey çorap söküğü gibi geldiğini düşünüyorum. Neden öyle düşünüyorum? İnternete yazdım. Dedim ki Fransızca ne kadar sürede öğrenilir? Bana dedi ki 500-600 saat aralığında çalışırsan eğer 6 ay içinde dedi B2 seviyesine gelebilirsin dedi. 6 ay içinde. Arkadaşlar sonra dedim ki ben bir de Rusça'ya bakayım dedim. Rusça'ya ne kadar söylüyor dedim. Rusça ne kadar sürede öğrenilir dedim. Bana yazdığı şeye inanabilir misiniz? Dedi ki eğer Rusça öğrenmek istiyorsan dedi güzel bir şekilde konuşmak için B1 B2 seviyesine gelebilmek için, bakın B1 B2 seviyesine gelebilmek için 1 veya 3 yıl arasında çalışman gerekiyor dedi. 1 ya da 3 yıl akıcı şekilde konuşabilmek için. Çünkü arkadaşlar gerçekten Rusça'da çok fazla bir şeyi çok fazla şekilde ifade edebiliyorsunuz. Yani özellikle şu gitmek fiili var ya, yani bizi yedi bitirdi. Arkadaşlar gitmek. Örnek veriyorum, siz yürüyerek gidiyorsanız başka bir fiil var. Şimdi fiilleri söylemeyeceğim çünkü karıştırabilirim. Yürüyerek gidiyorsanız başka bir fiil var. Arabayla gidiyorsanız başka bir fiil var. Hadi söyleyeyim. İtti, yürüyerek gitmek. Yehat, arabayla gitmek ve bunlar tek yönlü gidiş. Siz tek yönlü gidiyorsanız bunları kullanıyorsunuz. Eğer siz çift yönlü gidiyorsanız arkadaşlar bunların başka halleri oluyor. Mesela hadit oluyor. Siz eğer gidip geliyorsanız yürüyerek hadit oluyor. Siz eğer etrafından dolaşarak gidiyorsanız başka bir fiil kullanıyorsunuz. Bunların geçmiş zamanları, gelecek zamanları zaten farklı. Ve şöyle bir şey var. Eğer siz bir şeyi kesin, kesin demeyeyim de bir fact olarak yapmıyorsanız, tek seferlik yapıyorsanız, mesela alışılmışın dışında yapıyorsanız, örnek veriyorum. Ben normalde her gün spor salonuna giderim. Ama pazartesi günü gitmedim derken arkadaşlar o gitmek fiilinin başka bir formu olan bir kelime kullanıyoruz ve o da SVS olarak geçiyor. Orada karşındaki adam anlıyor ki ya sen normalde gidiyorsun, bu sefer gitmemişsin veya sen normalde gitmiyorsun, bu sefer gitmişsin gibi anlıyor. Şimdi geçmiş zamanlar, gelecek zamanlar çok farklı olayların SV'sini çekimlersen gelecek zaman oluyor. SV'sinin past tense'ini alırsan geçmiş zaman oluyor. NSV'sinin gelecek zaman için NSV'de kullanabiliyorsun. Çok garip mantıkları var. Bilmiyorum Rusça ilginiz alakanız var mı ama bu dili öğrenen biri gerçekten başka dillerde kolaylık çeker diye düşünüyorum. Allah'tan İngilizceyi biliyoruz. Oradan bir tık yardımcı oluyor. Çünkü şu katoriler arkadaşlar. Bir de şu katorilere hiç gelmeyeyim. Şimdi 6 tane padej var. 6 tane padejin 30 küsüre yakın katori çekimlenmesi var. Yani gerçekten çok sıkıntı. Bunlar neyse sonra anlatırım. Şimdi kolum yoruldu. Sabahtan beri yürüyorum. Video da çok uzun olacak. Çok da uzun tutmak istemiyorum. Şimdi görüşürüz. Yemek yemeye gidiyorum. Bay bay.
Ses deneme 1, 2, 3. Evet, günaydınlar efendim. Şu anda nereye gelmiş bulunmaktayım? Şu anda dersliklerimizin olduğu sınıfa gelmiş bulunmaktayım. Yaklaşık olarak 10 dakika, 10 dakika bile değil. Bakıyorum hemen. 7 dakika içerisinde dersimiz başlıyor. Ama sınıfta hiç kimse yok. Neden yok? Çünkü derse gelen tek kişi benim. Ben özel ders alıyorum diyormuşum, yok. Etrafı gösteriyorum arkadaşlar. Burada masalar var. Öğretmen masası var. Burada hatta arka kamera geçip o şekilde göstereyim. Arkadaşlar burada büyük bir projeksiyonumuz var. Öğretmenimiz buradan konuşuyor. Buraya oturuyor. Bazen bizi buraya oturtturuyor. Tahtada bir sunum yapıyoruz. Burada konuşabileceğimiz bir alan var. Mikrofonu çalıştırıyorsunuz. Hatta çalıştırmak istiyorum mikrofonu. Ama önce bilgisayarın açılması gerekiyor. Hemen bakalım. Ses deneme 1 2 3. Alo. Evet, şu anda çok fazla sesi yok gibi. Onu ayarlıyoruz. Burada gramatik testlerden birkaç tanesi var. A1, A2 olsun. Karışık B1 testler var. Dışarı manzarasını göstereyim arkadaşlar. Otobüsler geçiyor bakın dışarıda. Şöyle Rusya'nın otobüsleri. 33 rubleye seyahat edebiliyorsunuz. Şu tarafı göstermek istiyorum. Evet. <clears throat> Sonra neler var neler var. Burada arkadaşlar arkada oturanlar için büyük bir ekran var. Buradaki yansıtılan aynısı burada da gözüküyor. Eğer burayı açarsanız. Evet. Şimdi ders başlıyor ama kimse yok arkadaşlar. Sınıfın çoğunluğu Çinli. Bunu zaten daha önceki videomda da göstermiştim. Gerçekten onlar için çok zor bir şey Rusça öğrenmek. Hem ağızları bu kelimeleri, Rusça kelimeleri söyleyemiyor. Hem alfabe farkı var. Çok fazla ama çok fazla zorluk var. Benim buradaki arkadaşlarım daha önce videolarıma falan çıkan Mengşi olsun, diğer kişiler olsun Çin'e gittiler arkadaşlar. Yapamıyorlar çünkü geri döndüler. Buradakilerin de açık konuşmak gerekirse önümüzdeki sene bir bölüme girebileceğini çok düşünmüyorum açıkçası ben. Çünkü girebilirler ama o sene kalırlar arkadaşlar. Çünkü Rusça öğrenmemiz gerekiyor ve emin olun hiç kimse Rusça öğrenmedi. Eğitim sistemini kesinlikle kötülemiyorum. Eğer bana soracak olursanız gerçekten Ural Federal Üniversitesi'nin güzel bir hazırlık fakültesi var. Güzel bir hazırlık eğitimi var. Benim hocam özellikle Yevgen olsun. Birazdan buradan girer. O birazcık videolarda çekingen oluyor. Belki o olduğunda video çekemeyebilirim. Ama gerçekten çok iyi bir hoca. Çok güzel anlatıyor. Böyle mala anlatır gibi anlatıyor arkadaşlar. Yani siz 1 milyar defa yanlış yaptınız ya. Hoca çok sakin. Hoca çok sakin. Sakin bir şekilde size onun doğrusunu tekrardan söylüyor. Evet, yoruldum. Biraz oturmak istiyorum. Kolum da ağrıdı. Biraz önce Züleyha'ya yazdım. Züleyha'ya dedim ki, Züleyha dedim, dersliklerin nerede olduğunu yazmamışlar. Çünkü biz her seferinde farklı sınıflarda giriyoruz derslere. Şu an 5. katta 507. sınıftayım. Başka bir A geldi, yuha geldi arkadaşlar. Neyse, çok fazla konuşmak istemiyorum. Bu şekilde. Ne yapacağız? Son dersimize geldik. Bakın arkadaşlar, Pismam'ı yazmış bulunmaktayım buraya.
Birden konuşmayı unuttum. Neyse, okulumun son günü, son iki dersim kaldı. Son ödevimi de yaptım. O yüzden içim rahat. Hoca gelecek birazdan, ödevimi teslim edeceğim. Ve büyük ihtimal fotoğraf falan çekiniriz. Tam olarak ne yapacağımızı bilmiyorum ama buradan çıktıktan sonra da şehire gideceğim. Ne kadar videolarda olur bilmiyorum çünkü sabah çok konuştum. Görüşürüz.
Работаем. Страница. О, какая страница?
<laughs> Преподаватель, кстати, когда мы будем дать учебники?
<clears throat> Готовы? Да. Отдать учебники можно после экзаменов.
После экзамена?
В пятницу. В следующую пятницу можно отдать учебники, да.
Мгм. Мгм.
Потому что во время экзаменов, может быть, вам надо что-то повторить, поэтому учебники вы можете использовать.
Мгм.
А в пятницу уже можете их отдать.
Не только прошлому.
Это может быть и прошлое, и будущее, конечно. Однажды я хочу стать суперменом, да? <laughs>
<laughs>
Хороший план, да? Однажды ваш преподаватель хочет стать гражданином Италии.
М.
Или Турции, кстати, тоже хорошо там. Да.
Мгм.
В Турции можно купить квартиру и стать гражданином.
Но это сейчас не хватит.
<laughs> Надо деньги. Не работает? А не хватает.
Не работает.
Ай, Эрдоган хулиган.
Не работает такой.
<laughs> Ладно, Бакари, давай дальше.
У меня
Бакари, смотри, какой красивый, а? Рубашка как красивая, а?
поэтому сегодня посередине.
Молодец. Потому что здесь... Понятно.
У меня есть мечта, я хочу стать переводчиком.
Переводчиком отлично. Еще Шанель, Юйхао, давайте, Ванся. Отлично, хорошо. У преподавателя тоже есть мечта.
Мгм. Какая?
Какая мечта?
О. Много.
Много.
Вам надо все?
Надо одна мечта.
Я думаю, мы уже знаем.
Как вы думаете, какая мечта у преподавателя?
А преподаватель, он хочет женат скоро.
<laughs>
<laughs> Да, это не мечта.
Нет. Да нет.
М.
Я был женат один раз, и мне не понравилось.
М. Да, давай, да, иди.
<laughs> Зачем?
Купить машину, может быть.
Купить машину, ну, это не мечта, это цель.
Это цель.
Да.
Какая марка вы хотите?
Тойоту хочу.
М.
Toyota.
Тойота, да.
Нет.
Хотя деньги это хорошо, но нет.
Ну, может быть,
Путешествовать во время?
Да, но это все хотят, я думаю.
Да, это невозможно.
<laughs> К сожалению, да. Вот самая большая моя мечта, чтобы в мире не было войны. Никакой войны вообще,
М.
Это тоже невозможно.
нигде. К сожалению, да, к сожалению, невозможно, но я очень хочу, чтобы не было войны, чтобы в мире было спокойно, хорошо, peace, короче.
М.
Ну ладно, окей, давайте дальше. С какой целью вы изучаете русский язык? Помните, да, этот вопрос, с какой целью или зачем?
А, ага.
Да, Бекир?
<laughs> Чтобы найти девушку.
Отличный ответ.
Да, потому
<laughs>
Молодец.
что
Найти русскую только девушку.
Да, найти русскую девушку, конечно.
Да, Абдурахман.
В следующем году преподавать.
Потому что в следующем.
Evet arkadaşlar, ilk dersimizi bitirmiş bulunmaktayız.
Gözüm görünmüyor ki. Ay
Президентом? Tam есть. Evet arkadaşlar, şimdi ilk dersimizi bitirmiş bulunmaktayız. Derste hoca böyle sorular soruyor. Bizim konuşma sınavımız için bize bazı sorular soruyor. Allah'ım nur gibiyim, baksana. Bana baksana be. Bir de şu hayvana bak. Bu arı mı? Bu ne böyle?
Sinek mi? Büyük sinek.
Bilmiyorum ne olduğunu. Evet, şimdi kahve almaya geldik. Genelde kahve içen biri değilim ama sıcak çikolatayı arada sırada içiyorum. Tatlı bir şeyler.
Ay yalan söylüyor. Her gün kahve içiyor.
Yalan konuşma ya. Allah rızası için yalan konuşma ya.
Oo, her gün içiyorsun ya. Allah rızası için yalan söyleme.
Arkadaşlar kime inanacağınızı siz biliyorsunuz. Ne diyordum, ne diyordum? Hoca sorular soruyor bize. Hoca dedi ki Rusçayı hangi amaçla öğreniyorsunuz dedi. Hoca bize şey diyor. Biriyle yeni tanışmışsınız internetten diyor. Bir kız veya erkek diyor. Ona ne gibi sorular sorabilirsiniz? Ona nasıl yanlayabilirsiniz diyor. Sen ne cevap verdin? Sen cevap veremedin. Sen sakız çiğniyordun. Hoca sana kızdı. Sana dedi ki neden sakız çiğniyorsun dedi. Ölebilirsin dedi.
Ölebilirsin demedi ama.
Onu ben söyledim. Bir tık abartmış olabilirim.
Neyse şimdi kahve alıyoruz. Çok fazla ışık var.
Aa, Rusçayı neden öğreniyorsunuz dedi. Aa, Bekir de dedi ki
Yeni bir kızla tanışmak
Yalan konuşma, öyle bir şey demedim.
dedi. Allah'ım ya, bu niye kamerada yalan söylüyor?
Bize nasıl kahve aldığını göstermek ister misin? Sahar oranını lütfen ayarlar mısın?
Горячий шоколад, горячий шоколад без кофеина. Не, мне сахар не надо.
Не надо.
Да. Niye bahsediyorsun?
Ты сказала сахар не надо. Şey olayını anlatsana. Paranı çalmış yani.
Ne?
Makine sana kahve vermemiş paranı.
Ha, üç kat dedik, iki kere param aldı, kafe vermedi ama.
Как жаль.
Da.
Evet arkadaşlar, kahve hazırlanıyor. Burada da otomat var. Arada buraya böyle Türk ürünleri de çıkıyor. Mutlu oluyoruz. Görüyoruz. İçecekler falan fistan var burada.
和钱他不有点强哎。
Senin boyun yetişmiyor mu?
两个都
Senin boyun yetişmiyor mu yere? Üniversite hocası mıymış?
Nereden biliyorsun?
Spor hocası mıymış? <laughs> He? Ne yazıyor orada? Yapı olarak, yüz yapısı olarak anneanneme benziyorsun, biliyor musun? Baksana buraya.
Первый год трудно, правда.
Не как сейчас.
Да, но будет очень интересно. Поэтому экзамены на следующей неделе, я еще раз напишу вам расписание, экзамены сдаем.
Нам надо принести паспорт.
Возьмите с собой паспорт, хорошо? Экзамены сдаем спокойно, нормально.
Мы можем спать в аудитории.
Спросите об этом security. <laughs> Если они не против, пожалуйста. <laughs> Нет.
Arkadaşlar şu anda fotoğraf çekebilmek için kavga ediyoruz.
Faut bien prendre, hein. Bekir.
Gidiyor.
Окей, сюда, сюда.
Tu n'es pas bon photographe. Tu n'as pas fait comme ça. Hein.
Davay, davay. Хорошо. Evet arkadaşlar, fotoğraf çekilme çabalarımızın sonuna geldiğimizi düşünüyorum. Hocayla da fotoğraf çekindim. Arkadaşlarımla da fotoğraf çekindim. Okulun son günü artık bitti. Ödevler bitti. Her şeyden kurtulduk. Sadece pasaportumdaki vizeyi uzatmak için burada bir ay daha yaklaşık olarak bekleyeceğim. Öncelikle diplomamı almam gerekiyor. Buradan Rusçayı bildiğime dair diplomayı alacağım ki sınavlarımız yakında başlıyor. O diplomamla birlikte elimdeki burs belgeleriyle birlikte okula gidip okula belgelerimi ileteceğim ve önümüzdeki sene için yazılım mühendisliğine başlamış olacağım. Evet, video bu kadar mı olsun bilmiyorum. Eğer bu kadar olursa videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Eğer bitmediyse bunun devamına videoyu koymuşumdur. Evet arkadaşlar, şu anda odaya geldim. Sanırım video çektiğim günden itibaren bir ya da iki gün geçti. Tam olarak hatırlamıyorum, gün kavramları bende tamamen gitti. Şu anda hava aydınlamaya başladı. Saat gece 2 küsür ama hava aydınlamaya başladı. Bu videoyu çekiyorum çünkü şu an bu videoyu montajlamak istiyorum ve güzel bir kapanışının olmadığına karar verdim. O gün ne yaptık? O gün arkadaşımla birlikte, Rus arkadaşımla birlikte şehire gittik. Onun birkaç evrak işleri vardı üniversitede. Onları halletmeye gittik ama maalesef halledemedik çünkü bizim istediğimiz oda kapalıydı ve kilitliydi. O arada bir vakit geçirdik. Dedik belki oda açılır, bir iki saat falan yoktuk. Sonra tekrardan gittik ama tekrardan oda kapalıydı. Yani işimizi de halledemedik. O yüzden çok gösterecek bir şeye şahit olmadım. Çok fena yağmur yağdı. O gün aşırı fena yağmur yağdı ve şimşek böyle çaktı. Bir saniye sonra şimşeğin sesini duymaya başladık. O kadar şiddetli bir şimşek çakıyordu ki arkadaşlar, yani gerçekten anlatamam. Böyle herkes çok korktu. Bir şimşek çaktığı anda yolda yürüyen herkes böyle gerçekten çok korktu. Yerinden sıçradı. Ben bile korkacaktım yani. O derece şimşek çaktı. Neyse, videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir ya da iki gün sonra sınavım var. Sabah oldu. 2 gün sonra sınavım var. Umarım güzel geçer diye düşünüyorum. İçimde hiçbir korku yok sınavı yapamayacağıma dair. Çünkü yapabileceğimi biliyorum. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Evet, şimdi başka bir günden merhabalar arkadaşlar. Dışarıdayım, yurdun önünde yürüyorum. Burada Ruslar toplanmışlar. Gitar falan çalıyorlar. Şimdi birazcık onları göstermek istiyorum.
Там он 4 раза так играет.
Темный мрачный коридор. Ночной меняет нелюбимая, облик твой портится на людей. Ко мне, сотни сук хотят ко мне делать деньги, блять, вот так. Как там почки? Пау-пау-пау-пау, по точке. На мне ще две подружки. Я вижу богатый, будто капер. Как там твоя зарплата? Эй, посмотри, два мульта на мне часы, три на шее. Батарейка, я тосковал по тебе.
Evet arkadaşlar, şimdi eve doğru gidiyorum. Yoruldum gerçekten, saat gece yaklaşık 1:30 falan oldu. Evet, sanırım bu videoya 3. kapanışı çekiyorum. Şimdi eve doğru geçiyorum. Hafif bir rüzgar başladı. Uzun zamandır bu kadar soğuk olmuyordu. Kısa kollu giydim, o yüzden biraz üşüyorum. Yurtların arasında olmama rağmen çok fazla rüzgar var. O yüzden bir tek üşüdüm çünkü yağmur da yağdı. Burada böyle şarkı falan söylediler. Bazen böyle şeyler oluyor. Öğrenciler dışarı çıkıyor, şarkı söylüyorlar, eğleniyorlar. Güzel ortamlar oluşuyor. Hep böyle oluyor ama hiç video çekmemiştim. Bugün onu video çektim arkadaşlar. Tekrardan videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok fazla tutmuyorum sizleri. Şimdi yurduma geçiyorum. Görüşürüz.